Kardeşlerim, bu ümmetin içinde din, can, akıl, iffet ve mal garantisi açısından 5 şey sayıyorum. Dine karşı, cana karşı ve akla, insanların uyuşmasına karşı, eroininden filmine kadar ne uyuşturuyorsa insanları, futbolundan vesairesine kadar, akla karşı, insanların iffet ve namusuna karşı, insanların malına karşı, bu 5 şeye karşı işlenen bütün suçlar kötülüktür Allah katında. Müslüman işlese de kötülüktür, kafir işlese de kötülüktür bu. Hiçbir şekilde bu ümmetten olduğunu söyleyen bir kimse, bu 5 şeye karşı işlenen kötülüğe sessiz kalamaz. Her sessizlik o sessizliğin nedeni olduğu günaha ortaklıktır. Bana ne diyemez mümin. Kur'an'a iman ediyorsa diyemez tabi. Çünkü Nisa suresinin 140. ayetinde Allah çok net bir kural koymuş. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ. Size Kur'an'dan kuralımızı koyduk, kanun koyduk Allah buyuruyor. İki nokta koyuyorsun. Ne koydun ya Rabbi? Ne istiyorsun bizden? Benim ayetlerimle eğlenildiği, inkar edildiği bir yerde oturmayacaksınız. فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ. Allah'ın şeriatının, nedir o şeriat? Din, can, akıl, yani şuur manasında akıl, namus ve mal. Bu 5 şey Allah'ın dininin garantisi altında. Bu 5 şeye karşı işlenen bir suça, laubaliliğe karşı orada oturmayacaksınız. Eğer orada oturursanız innekum iden misluhum. Bilesiniz ki sizi de öyle kabul ederim Allah buyuruyor. Sizi de öyle kabul ederim buyuruyor. Ya Kur'an'dan bu ayeti çıkaracağız, neuzübillah bu çağa uymuyor diye, ya da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle, ashabıyla, ailesiyle, ehli beytiyle alay edilen bir programı izleyen insan da yatsı namazını kılıp televizyonun başına oturmuş biri olsa bile kafirdir diyeceğiz. Hiçbir çaresi yok bunun. İnneküm iden misluhum. Siz de onlar gibisiniz diyor Allah. Kim babasının ölümünü ya da babasının bir cinayete kurban gidişini elini şakağına koyarak seyredebilir? Böyle bir evlat var mı dünyada? Baban öldürülür. En azından insan gözünü kapatır, ağlar, bir şey yapar. Resulullah bu hakaret edilen. Resulullah'ın dini bu sallallahu aleyhi ve sellem hor görülen. Reklamı yapılan şey Allah'ın bana savaş ilan ediyorsunuz haberiniz olsun dediği faiz bu. Çıplak bir kadını seyretmekle faiz reklamı seyretmek arasında fark var kim diyebilir ya? Böyle bir cüreti kim gösterebilir? Birinin adına zina demiş Allah, birinin adına da faiz demiş. Bilin ki faiz yerseniz, alırsanız, verirseniz benimle savaşıyorsunuz demiş.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son konuşmasında ayaklarımın altına aldım bunu demiş. Müslüman cebine koymuş. Bunu sormaz mı Allahu Teala? Sorar. Soracak. Nerede soracak? Cehennemde soracak. Sıratta soracak. Mahşer yerinde soracak. Refleksi tükenmiş Müslümanlar hacca giderek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme selamun aleyküm ya Resulallah deyip hatıra fotoğrafımı çektireceklerini zannediyorlar. Onun sünnetine karşı, şeriatına karşı sessizleşmiş. A sebebiyle, B sebebiyle, C sebebiyle, hangi sebeple olduğu önemli değil. Refleksi kalmamış. Vallahi 1000 sene dünyada yapayalnız kalırım da Resulullah'ı yalnız bırakmam. Sallallahu aleyhi ve sellem niye demiyoruz? İnnekum izen misluhum. Allah ile, Kur'an ile, insan soyu ile, erkeklikle, kadınlıkla, şeriatımızla, ahlakımızla alay edenler bizim için artık beraber durulur değildirler. Boğuşmak zorunda da değiliz. Boğuşmak zorunda değiliz. Boğuşmak bir ortam gereğiydi. O ortam olmayabilir. Ama seccademle boğuşurum ben. Melekler bendeki kalbi görürler ki nabız 120 olmuş. Ya ne oldu? Bir banka daha açılmış. Faiz bir adım daha ilerlemiş bu ülkede diye. Nabzın yükseliyorsa senin, sen müminsin Allah'ın izniyle. Bu binaya yeni taşındık. Çok güzel ya. Denize bakıyor, ormana bakıyor, göklere bakıyor, mezara bakıyor. Ne kadar güzel bina. Ama eve geldim akşam, hanım diyor ki, biz bu binaya taşındık ama herhalde alttaki iki dairede namaz kılmayan var. Ne yapacağız burada diyor. Eyvah! Taşınalım mı? Yok, nereye gidiyoruz? Hele bir anlatalım namazın önemini ondan sonra. İnsanlık nerede? Dul bir kadın, yaşlı kadın, akrabaları onunla ilgilenmediği için, apartman merdiveni temizlemek gitmek zorunda kalıyorsa, yetim çocuklarını da emanet birisine bırakarak gidiyorsa, o akrabalar neyi konuşuyorlar bu dünyada? Umrenin zamanı mı? İnsanlık, İslam'ın iç potansiyelidir. O potansiyeli azalttıktan sonra Allahu Teala'nın rızasını kazanıp cennete girmek laf işi olur. Gerçek işi olmaz. Biz ümmeti Muhammediz. İnsanlık için çıkardık sizi Allah buyuruyor. Bütün insanlık omuzlarımızdadır bizim ve Adem Aleyhisselam'dan beri insanlık battı, çıktı, yuvarlandı, tufan oldu. Bütün bu meşakkatli hali bu ümmete düştü. Elbette bu ümmetin çilesi fazla olacak. Biz birbirimizle temas kurarak, birbirimizin dertleriyle ilgilenerek, birbirimizin kötülüklerine müdahale ederek, tavır koyarak, sessiz kalmayıp tavır koyarak imanımızı güçlendiriyoruz. Toplumumuzda iman potansiyelini artırıyoruz Allah'ın izniyle.
Kötülüğe karşı her sessizlik, kötülüğe karşı her sessizlik iman tuğlalarımızdan birinin kopması demektir. Akraba düğüne çağırıyor. Düğünde Allah'ın apaçık haramları işleniyor. Nasıl gitmeyeceğiz? İşte bal gibi gitmeyeceğiz. Tam öyle gitmeyeceğiz işte. Onu Allah düğüne kadar hacı teyze, hacı nene diye göstermişti bize. Düğünde baktık ki boyalar döküldü. Kalpteki asıl sevda ortaya çıktı. Beni de bu taraftan Allah nasıl yontacağım bunu diye görmek istiyor. Akrabaydı. Allah bir şeyin olmuyor muydu senin? İnnekum izen mislum. Bu düğüne gittiğin zaman el alemin düğününde bir limonata verecekler sana ama Allah ve melekleri seni çalgılı, şarkılı, türkülü, karma bir otelde düğün yapanlar diye dirileceksin kıyamet günü.